Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Değerli Camia TV izleyicileri, öncelikle sizleri hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o kıymetli sözlerinden Kütüb-i Sitte'de 7286 numaralı hadis-i şerif Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'den naklediyor. Hadis-i şerif itidal üzere olmak, istikamet üzere olmak, Allah'a yakın olmak, kurtuluşun ancak Allah'ın lütfuyla ve rahmetiyle olacağıyla ilgili. Her zaman olduğu gibi hadis-i şerifin önce Arapçasını ve Türkçe mealini verip ardından ayetlerle, hadislerle hadis-i şerifi anlamaya çalışacağız. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Qaribu ve seddidu fe innehu leyse ahadun minkum bimuncihi amelu. Kalu ve la ente ya Resulallah. Kal ve la ene illa en yetegammedeni Allahu bi rahmetin minh ve fadl. Sadaka Resulullah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'a yakın olun. İtidal üzere olun. Aşırı gitmeyin. İfrat ve tefritten uzak durun. Bilin ki hiçbiriniz ameliyle kurtulamayacak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi dinleyen ashab-ı kiram dediler ki, Ya Resulallah, sen de mi amelinle kurtulamayacaksın? Peygamber Efendimiz, evet ben de buyurdu. Ancak kurtaracak olan ancak Allah'ın rahmeti ve lütfuyla kurtuluş mümkündür buyurdu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Hadis-i şerif görüldüğü üzere öncelikle mümin Allah'a yakın olmalıdır. Allah'a yakınlık, Allah'ın emirlerini yapmak, yasak kıldığı şeylerden uzak durmakla mümkündür. İstikamet üzere olunmalıdır. Doğru yol üzere olunmalıdır. Uçlardan ifrat ve tefrit diye ifade ettiğimiz efendim durumlardan uzak kalınmalıdır. Ne tamamen üzerinde İslam'ı andırmayacak hiçbir şey olmayacak şekilde yaşanmalı, ne de bütünüyle hayatı, ibadetler, namaz, oruç, zekat, sadaka gibi konularda denge bozulmamalı. Nitekim Rabbimiz Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri Kur'an-ı Azimuşşan'da ve kezalike cealnâkum ümmeten vasata, böylece sizi bir orta bir ümmet kıldık. لِيَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. Neden? İnsanlar size bakarak dini yaşayabilsinler. İslam her insanın çok rahat yaşayabileceği bir dindir. Emirleri ve yasakları mutlaka insanın faydasınadır. İslam'a göre yaşandığında en büyük tebliğ yapılmıştır. Nitekim milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy, şehamet dini, gayret dini ancak Müslümanlıktır. Hakiki Müslümanlık en büyük kahramanlıktır diye ifade etmiştir. İslam'ı İslam gibi, olduğu gibi yaşadığımızda bulunduğumuz yer için biz tebliğimizi yapmışızdır. Böyle yaşadığınızda Allah'ın Resulü de size şahit olsun. Sizin Müslümanlığınıza şahit olsun. Nitekim Rabbimiz Allah Teala Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an-ı Azimuşşan'da iki yerde, Hud suresinde ve Şura suresinde. Şura suresinin 15. ayeti فَلِذَٰلِكَ فَدْعَ. Böylece Muhammed'im onları İslam'a davet et. Ama bunun için önce وَاسْتَقِمْ كَمَا اُمِرْتَ, emrolunduğun gibi dosdoğru ol. وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ, onların heveslerine, arzularına, hevalarına uyma. Rabbimiz Allah Teala Peygamber Efendimizin şahsında elbette ki bunu bütün müminlere öğütlüyor. İstikamet üzere olmak, yani İslam'ın hiçbir ibadetini diğerine feda etmeden Halis, ihlaslı bir şekilde yerine getirmek öylesine büyük bir ücrete hayra vesile olur ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İstakimu ve len tuhsu, istikamet üzere olun. Bunun sevap sınırı yoktur buyuruyor. En örnek üzere olan insanlar elbette ki yeryüzünün gelmiş geçmiş en örnek insanları, en istikamet üzere olanlar, en cömert olanlar, en kahraman olanlar peygamberlerdir. En ahlaklı olanlar onlardır. Peygamberlerin hayatlarında ifrat ve tefrit görülmez. İstikamet üzere yaşarken bütün yaptıklarımızı yaptıktan sonra bizim kurtuluşumuz elbette ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiramın ve bizlerin dikkatini, kurtuluşumuz amellerimizle değildir. Kurtuluşumuz ancak Allah'ın lütfuyla ve merhametiyle olur. Bunun elbette ki en büyük örnekleri peygamberlerdir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam imtihanların en zoruna tabi tutuldu. Ateşe atıldı. Oğlunu kurban yapmakla emrolundu. Yine de duası ve la tuhzini yevme yub'athundu. Evet, ateşe atıldı. Oğlunu kurban yapmakla emrolundu ama o İbrahim Aleyhisselam yine Allah Teala'ya Şuara suresinde bu sefer şöyle yalvarıyordu. Ve la tuhzini yevme yub'athun. Ya Rabbi, diriliş gününde beni rezil etme. Diriliş gününde beni mahzun etme. O İbrahim Aleyhisselam ki وَاتَّخَذَ اللّٰهُ İbrahim'e halila. Allah İbrahim'i dost edindi. Güzellikleri, iyilikleri, çalışması bu kadar olmasına rağmen İbrahim Aleyhisselam o günün şerrinden Allah'a sığınıyordu. Nitekim yine aynı surede İbrahim Aleyhisselam'ın dualarından biri وَالَّذ۪ي أَضْمَعُ اَنْ يَغْفِرَ لِي خَطِيئَتِي يَوْمَ الدِّينِ. O Rabbim ki kıyamet gününde hatalarımı bağışlayacağını umduğum Rabbimdir benim. O Allah'ımdır. O benim hatalarımı, kusurlarımı, günahlarımı kıyamet gününde bağışlar diye yalvarıyordu.
Bizim ibadetlerimiz, yaptıklarımız, namazlarımız, oruçlarımız elbette ki Rabbimizin huzuruna görevini yapmış bir kul olarak çıkmak içindir. Bunu anlayabilmek için kendi hayatımıza bakmamız yeterli. Biz annemizin rahminde 9 ay kaldık. Bu 9 ay zaman içerisinde annemizin bize katkısı ne oldu? Efendim işte hamile kadınlara tavsiye edilen içkiden uzak durun, sigaradan uzak durun, efendim uyuşturucudan uzak durun. Bunlar zaten İslam'da haram kılınmıştır. Çocuğun sağlığı, efendim sağlık sorunu olmasın, çocuğun sağlığını bozmasın. Bunun dışında yemesine içmesine dikkat etsin anne. Efendim sağlıklı beslensin. Ama bizim gözümüzün, kulağımızın, elimizin, aklımızın, vücudumuza döşenen damarların efendim oluşmasında, yapılmasında, bizim şekillenmemizde annemizin hiçbir katkısı yok. Kendisi de bilmiyor. Tamamen Allah Teala lütfuyla, ikramıyla bizleri yarattı. İşte annemizin bizim hayata gelmemizde katkısı neyse bizim ibadetlerimiz odur. Bizim ibadetlerimiz kıyamet gününde annemizin yaptığı kadardır. O günün kurtuluşu ancak Allah'ın lütfuyla olacaktır. Nitekim efendim Süleyman Aleyhisselam da o meşhur duasında Neml suresinin 19. ayetinde Ya Rabbi bana anne babama verdiğin nimetlere şükretme şuurunu bana nasip et. Razı olacağın amellere beni muvaffak eyle dedikten sonra Süleyman Aleyhisselam şöyle devam ediyordu. Ve edhilni bi rahmetike fi ibadike salihin. Rahmetinle ya Rabbi beni salih kullarının arasına dahil et diyordu. Rahmetinle. Allah Teala kıyamet gününde üç şekilde hareket eder. Lütfuyla hareket eder, rahmetiyle hareket eder ve adaletiyle hareket eder. Lütfuyla dünyadayken verdiği görevlerini yapmış kullarına lütfuyla hareket eder. Onlara bolca verir. İşte peygamberler, sıddıklar, şehitler, Allah'ın salih kulları görevlerini yapmışlar. Allah onlara lütfuyla hareket eder. Affıyla kulluğunu yapmış ama eksikleri var.
Efendim yaramazlıkları var. Allah'ın yapmayın dediği şeylere de efendim zaman içerisinde dalmış. Eksikleri, kusurları var. Allah Teala onlara rahmetiyle hareket eder. Affıyla hareket eder. Bakın öyle olmasına rağmen Süleyman Aleyhisselam Allah Teala'nın kendisine lütfuyla değil de Ya Rabbi ve edhilni bi rahmetike fi ibadike salihin. Rahmetinle beni salih kullarının arasına dahil eyle diye dua etmiştir. Tabi bu tavazudur. Bu edeptir. Bu ahlaktır. Ahlakın en yücesine ulaşmak bir insanın Rabbine karşı edebiyle, ahlakıyla mümkündür. Edep iledir nizam-ı alem, edep iledir kemali Adem. Adem'in kemale ulaşması ancak edep ile olur. Efendim, sözlerimizi bir şiirle, bir beyitle bitirelim. Halisane ameller müracaattır lütfuna Allah'ın. Kurtuluş ancak rahmeti iledir Allah'ın. Bizleri dinlemeye zaman ayırdınız. Her birinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun efendim.